Benim bu konuşmam öyle inanıyorum ki tüm ilçeleri ve tüm meclis üyelerini yakından ilgilendiren ciddi bir konu. Yıkımlarla alakalı. Malumunuz ilimizde 24 Ocak depremi ve 6 Şubat depremi yaşandı. 24 Ocak depreminde birçok vatandaşlarımızın sıkıntıları, problemleri giderildi aşağı yukarı devletimiz tarafından. Sağ olsunlar. Ama 6 Şubat depreminde şu anda köylerde, tüm ilçelerde, tüm meclis üyeleri arkadaşlarımız da burada. Ben öyle inanıyorum ki bu meclis üyeleri arkadaşlarımız da aynı sıkıntıları yaşıyordur köylerde. Zamanlama olarak zamanlama çok yanlış. Kış ayında şimdi bu vatandaşlar samanını, hayvanını, eşyasını nereye taşıyacak, nereye götürecek? Ben öyle inanıyorum ki bu sıkıntılar tüm köylüler tarafından meclis üyesi arkadaşlarımıza iletiliyor. Ben buradan 5 tane milletvekillerimize, 5 tane milletvekillerimize seslenmek istiyorum. Sayın vekillerimiz yukarıda İçişleri Bakanımızla görüşsünler. Bakanımız da Sayın Valimize, Sayın Valimiz de tüm kaymakamlara, sadece ilçemdeki kaymakama değil tüm kaymakamlara, ya bunlara 3 ay, 5 ay bir süre tanınsın. Ne diyorlar? Siz siyasiler diyorlar, yapacak yerinde yıkıyorsunuz diyorlar. Ya ne olur o vatandaşlarımızla anlayalım. Evi boş olanlar, bakın evleri boş olanları alın yıkın. Bunlara biz tarafız. Ya konteyner talep ediyoruz. Tamam, konteynerde ikamet etti. Eşyasını nereye götürecek? Hayvanını nereye götürecek? Samanını nereye götürecek?
Gerçekten AFAD konusu çok sıkıntılı bir döneme girdik. Şimdi bizim Arıcak'ta diğer ilçelerde olan durumdan çok farklı bir durum var. Arıcak'ta 2020 depreminde hak sahipliğini birçok insan talep etmedi. Bazılarını ağır hasarları, bazılarını hasarsız gösterdiler. 2023'e geldiğimiz zaman vatandaş tekrar müracaat etti. Yani 2020'de ağır hasar olmayan, 23'te ağır hasarlı olduğu halde AFAD ve Çevre Şehircilik bunları ağır hasarlı göstermedi. Arada 2020 ile bugün yaklaşık 4 yıl geçti. Bu vatandaşlara hiçbir imkan sağlamadıkları için şu anda kış geldi, dayandı. Bizim Arıcak'ta köylerimizin durumu farklı. Evlerimiz iki katlı. Bir kısmında yani ahırında hayvanı var, samanlığı var, ondan sonra şuyu var, buyu var. Arıcak'ta o köylerde kiralık evde yok. İnsanlar nereye taşınacağını bilmiyor. Şu anda perişan bir durumdalar. Kaymakamlıklara talimat verilmiştir bu evlerin yıkılması için. Hak sahibi olan da olmayan da.
Bunun için bir çözüm bulmalarını özellikle istirham ediyoruz. Yani bu özellikle Sayın Valimize bu konunun netleşmesi için, bu köylerimize bir yardımcı olmaları için en azından Haziran ayına kadar, bizim burada kış Mayıs ayında ancak bitiyor. Haziran ayına kadar idare etsinler. Şöyle bir şey söylüyorlar. Peki Haziran'a kadar deprem olduysa ne olacak? Peki 4 yıldır deprem olmadı da ne oldu? 4 yıldır yani ağır hasarlı olduğu iddia ettiğiniz, 4 yıldır yani yapmadığınız şeyi şurada bu 5 ayda neyini yapacaksınız? Vatandaş küçücük bir konteyner, 20 metrekarelik bir konteyner neyini bırakacak? Onun için bu konuda Arıcak halkı çok mağdurdur. Bu konuda yardımlar bekliyorlar.
Şimdi ben de arkadaşlarımın söylediklerine katılıyorum. Bu konu bizi çok üzmüş, çok rahatsız ediyor. Bugün ilçemizde artık vatandaşın içinde gezemiyoruz. Hep bize saldırıyorlar. Bizim evlerimizi niye yıkıyorlar? Bu kışın nereye gideceğiz? Samanlığımız yok, samanımız dışarıda, hayvanımız dışarıda. Dedikleri gibi arkadaş dediği gibi bir konteynerde nasıl yaşar? İki kişi yaşayamaz bir konteynerde. Ondan sonra bu konuyu artık bizi çok üzmüştür. Kaymakamlarımız da bu konuda çok zor durumdadır. Yetkili bakanlığımız olsun, milletvekillerimiz olsun, valimiz olsun bu konuya bir el atmaları lazım. Bu kışın en azından bir idare etmesi lazım. Vatandaşlar çok zor durumda. Artık biz de edemiyoruz. Palu'da ben şahsen Palu'da gezerken günde 10 kişi yakama yapışıyor. AFAD'e de ben AFAD'ı suçluyorum. Niye suçluyorum? Ya benim ilçemde belki 1000 tane eğer hasarlı ev varsa bunun 800'ü sağlam. Sağlam evlere hasar verdiler, yıktılar. Şimdi vatandaş anladın çok zor durumda. Adam geri dönüş yapıyor, geri dönüş de yapamıyor.